Ben kısa boyluyum.
Ben de uzun boyluyum.
Ben de mavi gözlüyüm.
Ben gözlüklüyüm.
Ben de kiloluyum.
Ben zayıfım.
Ben de esmerim.
Ben sarışınım.
Ben de siyahım.
Ben beyazım.
Ben de kelim.
Benim adım Nil.
Merhaba, ben Tan.
Benim adım Hale.
Merhaba, ben Didem.
Bir pasajı arar mısınız? Benim adım Ali.
Tıpkı sizin gibiyiz.
Evet, artı bir farkla sizin gibiyiz. Birlikte yaşamın içindeyiz.